Bugün elimizdeki kaynaklar hepimizin bir gün yüzleşeceği o son an ve e, sonrası hakkında gerçekten çok düşündürücü şeyler söylüyor.
Evet, ölümle başlayan o yolculuk, kabir hayatı, ahirete nasıl hazırlanmalıyız? Bu konularda Peygamberimizden bize ulaşan önemli sözler, anlatılar var.
Bizim de buradaki amacımız bu yoğun bilgileri sizin için biraz daha anlaşılır kılmak, en çarpıcı noktaları e, damıtmak aslında.
Aynen öyle.
O zaman hazırsanız şeyle başlayalım mı? İnsanların sizin hakkınızda yani arkanızdan söylediklerinin ahiretinizdeki o şaşırtıcı rolüyle.
Tabii başlayalım. Güvenilir bir hadis var bu konuda. Peygamberimiz iki farklı cenazenin yanından geçiyor.
Evet.
Birincisi için insanlar pek iyi konuşmuyorlar, hani olumsuz şeyler söylüyorlar. Peygamberimiz o zaman vacip oldu diyor.
Vacip oldu. Ne demek bu?
Birazdan açıklayacağım. Sonra başka bir cenaze geçiyor. Onun için de insanlar güzel şeyler söylüyor, hayırla yad ediyorlar. Peygamberimiz yine vacip oldu diyor.
İkisine de aynı şeyi söylüyor yani.
Evet, ikisine de. Sahabe merak edip soruyor tabii. Ya Resulallah, ikisine de vacip oldu dediniz, nedir bu diye.
E neymiş cevabı?
Peygamberimiz açıklıyor. Hakkında kötü konuştuğunuz kişiye cehennem, hakkında iyi konuştuğunuz kişiye ise cennet vacip oldu. Sizler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz diyor.
Vay be! Yani arkamızdan konuşulanlar o ilk yargı bu kadar mı kritik? İnanılmaz.
Aynen öyle. Geride bıraktığımız izlenim, insanların şahitliği demek ki çok ama çok belirleyici olabiliyor.
Peki ya ahiretin başlangıcı? Hani genelde böyle büyük bir olay, kıyametin kopması falan beklenir ya. Ama kaynaklar sanki daha kişisel bir başlangıçtan bahsediyor değil mi?
Kesinlikle. Yine bir hadiste bir bedevi gelip kıyamet ne zaman diye soruyor. Peygamberimiz ona değil de orada bulunan genç bir çocuğa işaret edip diyor ki, eğer bu çocuk ömürlü olursa o yaşlanmadan sizin kıyametiniz kopmuş olur.
Ne diyor?
Yani kişinin kendi ölümüyle kendi ahireti, kendi kıyameti başlıyor aslında.
Anladım. Yani herkesin ahireti kendi ölümüyle başlıyor. Kabirde ilk durak o zaman.
Tam olarak öyle. Kabir, ahiret menzillerinin ilki. Oradaki durumumuz sonrası için bir nevi e, gösterge, hatta Peygamberimizin kabir azabını işittiğine dair rivayetler var.
Ciddi misiniz? İnsanlar duymuyor ama.
Evet, eğer diyor ki eğer birbirinizi defnetmekten vazgeçeceğinizden endişe etmeseydim, Allah'tan bana duyurduğu kabir azabını size de duyurmasını isterdim. Bu azabın şiddetini gösteriyor.
Tüyler ürpertici. Peki bu kabirdeki deneyim nasıl anlatılıyor kaynaklarda? Özellikle o sorgu melekleri falan. Bayağı korkutucu tasvirler var sanki.
Evet, Münker ve Nekir melekleri. Tasvirler gerçekten heybetli, sesleri gök gürültüsü gibi simsiyahlar, gözleri şimşek gibi çakıyor.
Ama amaç korkutmak mı burada?
Sanırım amaç durumun ciddiyetini, o anın vahametini anlatmak. Nitekim Peygamberimiz kabirdeki bu imtihanın Deccal'in fitnesi kadar, hani o büyük imtihan kadar, hatta belki ondan daha şiddetli olabileceğini söylüyor.
Deccal fitnesi kadar mı?
O zaman bu hiç hafife alınacak bir şey değil.
Kesinlikle değil. Bir de tabii kabrin kendisi var, o fiziksel gerçeklik, daracık, karanlık, topraktan bir mekan, dünyadaki rahat yataklarımızdan çok farklı.
Evet, o tezat ürkütücü. Ama kabir sadece azap ve korku yeri mi? Yoksa iyi şeyler de oluyor mu? Hani amellerimizin bir karşılığı.
Çok doğru bir nokta. Kabir aynı zamanda amellerimizin bir yansıması. İyi ameller güzel yüzlü, iyi giyimli bir dost suretinde geliyor kişiye.
Ne güzel.
Kötü ameller ise tam tersi, çirkin yüzlü, kötü giyimli bir düşman gibi veya işte akrep, yılan gibi canlılar şeklinde tezahür edebiliyor.
Yani ektiklerimizi biçiyoruz orada da.
Yere göre cennete veya cehenneme bir pencere açılacağı söyleniyor. Oranın kokusunu alıyor, yerini görüyor.
İlginç. Peki hangi ameller özellikle etkili kabirde? Hani azaba veya rahatlığa sebep olan?
Çok basit gibi görünen şeylerin bile etkisi büyük olabiliyor. Mesela iki kabrin yanından geçerken Peygamberimiz diyor ki, bu ikisi azap görüyorlar ama büyük bir günahtan dolayı değil.
Büyük değilse neden azap görüyorlar?
Biri laf taşırmış, kovuculuk yaparmış, diğeri ise e, idrarından sakınmazmış, yani temizliğe dikkat etmezmiş. Bakın ne kadar hani günlük hayatta belki dikkat edilmeyen şeyler.
Gerçekten de öyle. Günlük küçük ihmaller bile orada karşımıza çıkıyor demek. Bu durum insanın kendini kandırmasına da bir uyarı gibi aslında. Hani dünyada rahatım ya, ahirette de iyi olurum herhalde deme eğilimi.
Kesinlikle. Kur'an'da Kehf suresindeki o bahçe sahibi örneği tam da bunu anlatır. Adamın bağı bahçesi var, zengin, şımarıyor ve diyor ki, bu nimetlerin yok olacağını sanmam, kıyamet kopsa bile Rabbimin katında bundan daha iyisini bulurum.
Büyük ve özgüven ama temelsiz.
Aynen öyle. İşte kaynaklar bu tür boş bir güvene karşı çok net bir meydan okuma sunuyor. Eğer doğru söylüyorsanız, cennetlik olduğunuzdan eminseniz haydi ölümü isteyin.
Zor bir istek bu.
Çok zor. Çoğumuz isteyemeyiz çünkü içten içe biliyoruz yani hazır olmadığımızı, layık olmadığımızı. İnsan kendi nefsine karşı şahittir der ya ayet. Ne kadar bahane üretsek de gerçeği biliriz.
Peki bu tablo biraz şey, karamsar mı yoksa bir uyarı mı sadece?
Bence karamsarlıktan çok acil bir eylem çağrısı. Mesaj şu, vakit daralıyor, hemen harekete geç.
Zaman tam şimdi yani.
Kesinlikle. Tövbe etmek için, namaza başlamak için, sadaka vermek, Kur'an okumak, anneden babadan helallik almak için en iyi zaman tam da şu an. Çünkü ne zaman gideceğimizi bilmiyoruz.
O meşhur hadis var ya, ameller sonlarına göredir diye.
Evet, işte bu hem büyük bir umut hem de büyük bir korku kaynağı. Son nefeste iyi bir şey yaparsak belki bütün geçmişi telafi ederiz.
Ama tam tersi de olabilir.
Maalesef. Son nefeste kötü bir halde olursak onca yıllık ibadet, iyilik boşa gidebilir. Bu yüzden her anımız, her amelimiz çok kritik.
Peki, madem bu kadar kritik, bu kaçınılmaz sondan, özellikle kabir azabından korunmak için ne yapabiliriz? Kaynaklar ne öneriyor?
Birkaç önemli şey var. Birincisi dua. Peygamberimizin her namazdan sonra yaptığı gibi sığınmak. Allahümme inni auzu bike min azabil kabri diye başlayan o dua. Allah'ım kabir azabından sana sığınırım.
Evet, bu duayı biliyoruz. Başka?
İkincisi, iyi amelleri çoğaltmak. Salih ameller. Çünkü onların kabirde kişiyi bir ordu gibi koruyacağı söyleniyor. Namaz, oruç, zekat, iyilik bunlar kalkan oluyor.
Ne güzel bir benzetme.
Üçüncüsü de e, sebat etmek. Yani bu din üzerinde, bu inanç ve yaşam biçimi üzerinde sabit kadem olmak, istikrar. Son nefese kadar imanı korumak.
Anlıyorum. Dua, salih amel ve istikrar.
Evet, temel olarak bunlar öne çıkıyor.
Bu derinlemesine incelemeden sonra belki de aklımızda kalması gereken en vurucu düşünce şu olabilir. Şu an yapacağınız bir sonraki iyi amel belki de sizin son ameliniz olacak ve bütün ahiretinizi belirleyecek.
Ya da tam tersi, atacağınız bir sonraki yanlış adım.
Evet, işte bu bilinçle yaşamak. Acaba hayatımızı nasıl değiştirirdi? Üzerine düşünmeye değer gerçekten.